Arkadaşlar herkese merhaba. Bu zor soru tiplerinin 19.suyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda üçgenlerde eşlik konusundan bazı zor soru tiplerini göstereceğim. Üçgenlerde eşlik konusundan arkadaşlar daha önce 4 tane video yükledim. Bunların biri konu anlatımı, 3 tane soru çözümü olması lazım. 9. sınıf oynatma listesinde ve TYT geometri oynatma listesinde bulabilirsiniz. Burada ortalamanın biraz üzerinde sorular çözeceğim. Şimdi arkadaşlar eşlik konusuna sorulara geçmeden önce şu 3 hatırlatmayı yapayım, sonra başlayalım. Arkadaşlar iki üçgenin eş olduğunu göstermek istiyorsanız şu üç durumdan birini görmeye çalışacaksınız, elde etmeye çalışacaksınız. Birincisini söylemeye gerek yok arkadaşlar. İki tane üçgenin kenarları eşitse zaten bunlar eşittir arkadaşlar. Sırası önemli değil. Bakın şu iki üçgenin ABC üçgeni diyelim. Diğeri de KLM üçgeni dedim. Bakın bunların kenarları aynı. Bunlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Eş üçgen diyeceğiz. İkincisi arkadaşlar daha çok sorularda şunları yakalamaya çalışacaksınız. Bakın açı kenar açı. Tabi bu da olabilir. Kenar açı kenar. Şimdi arkadaşlar açı kenar açıda iki açı ve bir kenar eşitse demiyorsunuz bakın. Genelde öyle öğrenciler refleks olarak onu yazıyor. Evet iki açı eşit olacak, bir kenar eşit olacak doğru. Ama arkadaşlar eşit olan kenar şu olmalı. Bakın açıların eşitliğini gözüküyor zaten soruda. Noktaya çizgi demişiz. Şimdi o iki açıyı birleştiren kenar eşit olacak arkadaşlar. Yani atıyorum şurası çizgi olsaydı olmayacaktı. Tekrar iki açının eşit olması yetmiyormuş. Hatta o kenarın eşit olması yetmiyormuş. O iki açıyı birleştiren kenar eşit olmalıymış arkadaşlar. Bunun ikisini eşleyeceğiz. Geldik üçüncüsüne kenar açı kenar arkadaşlar. Burada yine iki kenar bir açının eşit olması yetmiyor. Bakın iki kenar eşit arkadaşlar. İki üçgende iki kenar eşit. Hangi açı eşit olacak arkadaşlar? O iki kenarın oluşturduğu açı eşit olacak. Bakın o iki kenarın oluşturduğu açı eşit olacak. Eşit olacak açı neresi olacak? İki kenarın oluşturduğu bu açı eşitse bu iki üçgeni ne diyeceğiz arkadaşlar? Eşitleyeceğiz. Şimdi sorulara geçelim. Arkadaşlar ilk üç soru o kadar zor değil. Ben sadece eşliği hatırlatmak için bu soruları yazdım. Şimdi arkadaşlar açıları yazın. Özellikle şu açı alfa 90 beta, alfa 90 beta, yani bu benzerlikte, dik üçgende, işte eşlikte mutlaka soru çözdürür. Yani burada alfa beta 90'a neyi kastediyoruz? Bakın arkadaşlar buraya alfa dedim. Buraya beta dedim. Alfa 90 beta. Üçünün toplamı 180. Beta 90 buraya alfa diyorum. Alfa 90 buraya ne diyeceğim? Beta diyeceğim. Daha sonra arkadaşlar şunu diyorsunuz. Bakın burada kenar açı kenar pardon açı kenar açı var diyebiliriz. Ya da siz şöyle deyin arkadaşlar. İki üçgenin açıları aynı iken herhangi bir açının karşısı da aynı ise eşittir. Tekrar iki üçgenin bakın açıları aynı. 90 derecenin karşısı da ne? Eşit mi? Eşit. Bu iki üçgene ne diyeceğiz? Eş diyeceğiz. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Benzerlik oranı 1 olan üçgenlere ne diyeceğiz? Eş üçgen diyebiliriz. Şimdi bakın burada açılar aynı iken 90 derecenin karşısı eşit olduğu için bu iki üçgeni eş dedik. Burada alfanın karşısı kaç? 4. Burada da alfanın karşısı kaç olacak arkadaşlar? 4 olacak. İşte burada beta'nın karşısı kaç artı? Burada da beta'nın karşısı kaç olacak? 6 olacak. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. Ya bu üçgende ya bu üçgende ne yapacağız? Yapacağız Pisagor'u. X'in karesi diyeceğiz. Eşittir. 6'nın karesi artı 4'ün karesi diyeceksiniz. X kare eşittir ne diyeceksiniz? 52 diyeceksiniz. X ne diyeceğiz arkadaşlar? Kök 52.
O da ne yapacak? 2 kök 13. Yine benzer soru aynısı arkadaşlar. Bakın alfa, buraya beta dedim. Bakın alfa 90 beta. Alfa ile beta'nın toplamı 90. O zaman beta ise buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Alfa diyeceğiz. Alfa 90 buraya ne diyeceksiniz arkadaşlar? Beta. Şu iki üçgene odaklanalım. Bu iki üçgenin yine açıları aynı bakın. Açıları aynı iken 90 derecenin karşısı eşit. Dolayısıyla bu iki üçgene ne diyeceğiz yine? Eş diyeceğiz. Şimdi burada alfanın karşısı kaç? 3. Burada da alfanın karşısı kaç olacak arkadaşlar? 3 olacak. Burada beta'nın karşısı bakın toplam 3 1 daha kaç? 4. Burada da beta'nın karşısı kaç olacak? 4 olacak. Ondan sonra ne yapacağız? Dik üçgen. Pisagor yapmaya gerek yok. 3, 4, 5 diyeceğiz. X ne diyeceğiz arkadaşlar? 5 diyeceğiz. Yine aynı soru arkadaşlar. Dikdörtgen içinde sormuş. A, B, C, D dikdörtgen arkadaşlar. Alfa 90 buraya beta dedik. Alfa ile beta'nın toplamı bakın ne? 90. Beta 90 buraya alfa diyorsunuz. Alfa 90 buraya ne diyorsunuz arkadaşlar? Beta diyorsunuz. Şu iki üçgene odaklanalım. Bu iki üçgenin bakın açıları aynı. Açıları aynı bu sefer alfanın karşısı 2. Burada da alfanın karşısı kaç arkadaşlar? 2. O zaman bu iki üçgen ne diyeceğiz? Eş diyeceğiz. Burada beta'nın karşısı kaç? 3. Burada beta'nın karşısı kaç olacak arkadaşlar? 3 olacak. Bize EC'yi sormuş. Şu küçük parçayı sormuş. Bakın burayı 3 bulduk. Karşı tarafta 3 olacak. Bu dikdörtgendi. EC'ye ne diyeceğiz arkadaşlar? 1 diyeceğiz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar bakın bir tık daha zoru. Şimdi şöyle bir üçgen vermiş. İki tane dik üçgen vermiş. Burada yine bir tane dik üçgen vermiş. Bir de dörtgen vermiş. Şimdi bize x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya yine alfa dedik. Buraya yine beta dedik. Alfa ile beta'nın toplamı ne? 90. Buraya yine ne dedik? Beta dedik. Şimdi burada eş üçgenleri kendiniz elde edeceksiniz. Eş üçgenleri kendiniz elde edeceksiniz. Nasıl elde edeceğiz? Şöyle elde edeceğiz bakın. Şimdi bakın 90 derecenin karşısı iki çizgi. Burada da 90 derecenin karşısı iki çizgi gelecek şekilde yapıyorsunuz. Mesela şuradan dik çizebilirsiniz ama bakın burayı bölersiniz. Nereden dik çizeceğiz arkadaşlar? Şöyle diki çizdik. Bakın şöyle diki çizdik. Burası 90 oldu. Bakın beta 90 buraya ne diyeceğiz yine? Alfa diyeceğiz. Şimdi şu iki üçgen arkadaşlar oluşturduğum üçgenle bu üçgen eş oldu. Niye? Açılar aynı mı? Evet. 90 derecenin karşısı iki çizgi, 90 derecenin karşısına iki çizgi. Burada alfanın karşısı kaç? 1. Burada da alfanın karşısı kaç olacak arkadaşlar? 1. Hepsi 4. Buraya ne kaldı? 3. Bakın burada beta'nın karşısı toplam kaç birim? 4 birim. Buradaki oluşturduğum üçgende de beta'nın karşısı ne olacak? 4 olacak. 3, 4 ne diyeceğiz yine? 5 diyeceğiz. 3, 4, 5 diyeceğiz. Yine aynı soru arkadaşlar bakın. Burada bakın içeriden gittik. Buradan dışarıdan gideceğiz. Buraya alfa dedik. Buraya beta dedik. Alfa ile beta'nın toplamı 90. O zaman burası yine ne olacak arkadaşlar? Alfa olacak. Buraya alfayı dedik. Şimdi bakın 90 derecenin karşısı iki çizgi. Burada da iki çizgi var. Bunun ikisini şöyle yapacağız. Bakın içeriden olmayacak arkadaşlar. İçeriden şuradan çekince olmayacak. Çünkü zaten burası geniş açı geliyor. İçeriye de 90 çizerseniz burası 180'e geçecek. Şöyle yapacağız bakın arkadaşlar. Bu sefer diki dışarıya doğru çizdim. Bakın alfa 90. Buranın hepsi arkadaşlar. Bakın şu kırmızı açı beta dedik buraya. Şimdi bakın 90 derecenin açılar aynı. Şu iki üçgenin benim oluşturduğum KCB üçgeni ile ABD üçgenin açıları aynı. Açılar aynı ve 90 derecenin karşısı iki çizgi. Burada da oluşturduğum üçgende de 90 derecenin karşısına arkadaşlar iki çizgi. Şimdi burada alfanın karşısı kaç? 4. Burada da alfanın karşısı 4 olacak. Buraya 4'ü yazdık. Burada beta'nın karşısı kaç? 7. Burada beta'nın karşısı bak hepsi 7 olacak. Şuraya ne kalacak yine? 3 kalacak. 3, 4 ne diyeceğiz? 3, 4, 5 diyeceğiz. Aslında 4, 5 soru mantığı aynı arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi de arkadaşlar eşlik, eşkenar üçgenler görürseniz aklınıza bir şey gelmiyorsa eşlik gelsin arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgenin içinde de eşlik çok rahat gizleniyor. Bakın şimdi. Şimdi ABC eşkenar burada da arkadaşlar hem ABC üçgenmiş hem de ADE eşkenar üçgenmiş. Şimdi şu soruyla başlayalım. Arkadaşlar şu sözelci geometrilerini yazın. Yani buraya 60'ı yazın. Buraya 60'ı yazın. Eşkenar üçgen dediği için arkadaşlar buraya şöyle yapalım. Burası da ne olacak? Böyle olacak. Eşkenar üçgen ABC eşkenar üçgen. Arkadaşlar bakın burada ne eşliği var? Kenar açı kenar eşliği var arkadaşlar. Kenar açı 60 iki çizgi. Kenar açı 60 iki çizgi. Arkadaşlar şu üçgenle şu üçgenle bu üçgen arkadaşlar eş. Hangi eşlikten yakaladık? Kenar açı kenardan yakaladık. Bakın kenar S aradaki açı 60 iki çizgi. Kenar S aradaki açı 60 iki çizgi. O zaman şu üçüncü açıda arkadaşlar şurası da ne olacak? 60'ın karşısı da ne olacak? Üçüncü kenarda ne olacak? Eş olacağı için buralar birbirine eşit olacak. Bakın ne elde ettiniz? İkizkenar üçgen elde ettiniz. 30 ise buraya da ne diyeceğiz? X diyeceğiz. İkizkenar. O zaman 30 geriye 150 kaldı. X'e ne diyeceksiniz arkadaşlar? 75 diyeceksiniz. Geldik buraya bakın ABC üçgeni eşkenarmış. ADE de eşkenarmış arkadaşlar. Şimdi birinci eşkenar şöyle çizgiyle gösterelim. Burası da ne olsun arkadaşlar? Çizgi olsun. Hepsi çizgi. Yani AB 2 çizgi, BC 2 çizgi. Diğer eşkenar üçgenin de kenarlarını şöyle S ile gösterelim. Şimdi şu sözelci geometrilerini yazın. Burası 60, burası ne arkadaşlar? 60, burası ne? 60. Şimdi bakın şuraya alfa diyorum. Şimdi ABC'nin bu tepe açısı BAC kaç arkadaşlar? 60. O zaman şu açı, şu küçük ortadaki açı ne olacak arkadaşlar? 60 eksi alfa olacak. Tekrar burası alfa ise şu aradaki küçük açı 60 eksi alfa olacak. Şimdi ADE üçgeni de eşkenar üçgendi. O zaman buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Burası da ne olacak arkadaşlar? Alfa olacak. Burası da ne olacak? Alfa olacak. Çünkü bunun tepe açısı da bunların toplamı da ne yapmalı? 60 yapmalı. Şimdi dikkat. Şimdi arkadaşlar şu buraya da bakın 60 alfa, buraya da beta diyelim arkadaşlar. Burası da beta olsun. Şimdi arkadaşlar alfa 60 beta. Beta'nın karşısı iki çizgi. 60'ın karşısı S. Alfanın karşısı da ne? 10. Şimdi şuna odaklanalım. Şuraya odaklanalım. Arkadaşlar şu malum bu yaptığım, uzattığım AC ne olacak? Yine iki çizgi olacak. Dikkat arkadaşlar. Burada da ne eşliği var? Yine kenar açı kenar eşliği var diyebiliriz. Bakın iki çizgi alfa S. Burada da bakın iki çizgi şu AC iki çizgi aradaki açı alfa. Diğer kenarda ne? S. Dolayısıyla şu üçüncü kenarda ne olmalı? Eşit olmalı. Burada alfanın karşısı 10'sa burada da alfanın karşısı ne olacak arkadaşlar? 10 olacak. X eşittir ne diyeceğiz? 10 diyeceğiz. Tekrar. Tekrar. Hangi eşlikten yakaladık? Kenar açı kenardan yakaladık. İki çizgi alfa S. Buraya odaklanalım. Bakın şu AC yine iki çizgi. Çünkü ABC eşkenar üçgenin bir kenarı. Aradaki açı alfa, diğer kenarda ne? S. AD'nin bir kenarı. O zaman şu üçgenle şu üçgenimiz ne olmak zorunda? Eş olmak zorunda. Burada alfanın karşısı 10'sa burada alfanın karşısına ne diyeceksiniz? 10 diyeceksiniz.
Devam edelim. Şimdi bunun bir tık daha zor arkadaşlar bakın. Yine aynı eşliği kullanacağız da. Bakın şimdi. Yine bakın KLM arkadaşlar eşkenar üçgenmiş. KNP de neymiş? Eşkenar üçgenmiş. Şurayı yine birleştireceğiz. Bir önceki eşliği kullanacağız. Şimdi buraya 60 dedik. Burası yine 60. Bu eşkenar üçgen olduğu için burası 60. Burası 60. Bu sefer arkadaşlar şuraya alfa diyelim. Burası 60 eksi alfa olsun. Burası çünkü bakın eşkenar üçgendi. Buraya alfa dedim. A, K açısı LKM eşkenar üçgen olduğu için tepe açısı ne olacak? 60 olacak. Burası alfa ise şu parça 60 eksi alfa. Benzer şekilde NKP de 60 olur arkadaşlar. Şu parçada ne olacak? 60 eksi alfa olacak. Şimdi kenarlara odaklanalım. İki çizgi. İki çizgi demeyelim. Hatta o iki çizgisi bakın ne? 6 kök 2, 3 kök 2 daha. Burası da iki çizgi. Şu an hepsi iki çizgi. Yani burası ne olacak arkadaşlar? 9 kök 2. Şurası da arkadaşlar şurası da ne olacak? Yine iki çizgi olacak. Şimdi diğer eşkenar üçgene odaklanalım. Buraya S dedim. Burası S. Kenarların eşitliğini gösterdim. Şimdi arkadaşlar şuraya ne diyelim? Burada boş yere de yine beta diyelim. Şimdi zaten bakın bir önceki soruda şunu gördük biz. Bu üçgenle bu üçgen neydi? Eşti. Ne eşliği vardı? Kenar açı kenar eşliği vardı. 60, kenar iki çizgi. Aradaki açı 60 eksi alfa. Diğer kenar S. Kenar iki çizgi. Aradaki açı 60 eksi alfa. Diğer kenar ne? S. Hatta burası 6 kök ise buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Buraya ne diyeceğiz? 6 kök diyeceğiz. Şimdi <clears throat> burada devam edeceğiz arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Bize neyi soruyor? Şunu yazalım. Bize KT'yi soruyor arkadaşlar. KT yani ne arıyoruz? Evet, KT arıyoruz. X arıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz. <clears throat> Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın buraya da ne dedik? 6 kök 2 dedik. Şu iki üçgen yine ne? Bir önceki soruda kullandık. KMP ile arkadaşlar KLN üçgenleri ne arkadaşlar? Eş. Buraya beta dedik. Buraya beta dedik. Şimdi arkadaşlar bakın burada S'nin karşısı bakın bu iki üçgen eşit. Burada S'nin karşısı kaç arkadaşlar? 60. Şu eşliği yazayım arkadaşlar. K L N üçgeni ile bakın K'da ne var? 60 eksi alfa var. Burada da yine K'da 60 eksi alfa var. L'de ne var? 60 var. 60 kimin karşısı? S'nin karşısı. Burası ne diyeceğiz arkadaşlar? M diyeceğiz. Ben oraya da ne kalacak? P mi kalacak? Orası da P. Şimdi bakın arkadaşlar burada S'nin karşısı ne? 60. Şu açıda kaç derece olacak arkadaşlar? 60 derece olacak. Şimdi biz şu parçayı bulabiliriz arkadaşlar. Hangi parçayı bulabiliriz? Şu parçayı bulabiliriz bakın. Şunu da çizeyim. Dışarıya doğru dik çiziyorum. Burası 90 derece. Burası kaç arkadaşlar? 60. Buraya ne diyeceğiz? Buraya ne diyeceğiz? 30 diyeceğiz. Bakın dikkat edin. 90'ın karşısı 6 kök 2. 30'un karşısı ne olacak arkadaşlar? 3 kök 2 olacak. 60'ın karşısı ne olacak arkadaşlar? 3 kök 6. Şimdi şu üçgende Pisagor yaparsak arkadaşlar. Elde ettiğim üçgende buraya ne diyelim? Z diyelim. Buraya Z diyelim. N, Z, P üçgende Pisagor yaparsak arkadaşlar şu NP'yi bulabiliriz. NP'nin karesi.
3 kök 3 kök 2 6 kök 2'nin karesi yani 72 yapacak. 3 kök 6'nın karesi orası da ne yapacak arkadaşlar? 54 yapacak. NP'nin karesi arkadaşlar 72 54 daha ne yapacak? 126 mı? 126. NP de ne arkadaşlar? NP kök 126 diyeceksiniz. Kök 126 diyeceksiniz. 126 da ne arkadaşlar? 9 çarpı 14 mü? Evet, 9 çarpı 14. 3 kök 14. Şimdi bu ne işimize yarayacak arkadaşlar? Bakın şu eşkenar üçgenin bir kenarını bulduk arkadaşlar. 3 kök 14. Şurası 3 kök 14'müş. Aslında biz NP'yi bulduk. NP'de zaten bu eşkenar üçgen olduğu için bir kenar ne arkadaşlar? 3 kök 14. Şimdi şu üçgene odaklanalım arkadaşlar. 60 eksi alfa 60. Buraya beta diyebiliriz. Niye? Bakın burası 60. 60 eksi alfa buraya ne dedik? Şu üçgene ne dedik? Beta dedik. Tekrar bakın 60 eksi alfa 60 beta ise burası da 60 eksi alfa 60 burası ne olacak? Beta olacak. Şimdi şu iki üçgen arkadaşlar, şu iki üçgen bu sefer ne oldu bu iki üçgen arkadaşlar? Benzer oldu. Şimdi burada 60'ın karşısı ne? X. Burada 60'ın karşısı ne? S. S'yi ne bulmuştuk? 3 kök 14 bulmuştuk. Burada beta'nın karşısı, ne arkadaşlar? 3 kök 14. Bu üçgende beta'nın karşısı kaç arkadaşlar? 9 kök 2. Bunları götürelim. 9'lar gitsin. Kök 14 ile kök 14 çarpın 14 yapacak. X eşittir 14 bölü kök 2 gelecek arkadaşlar. Eşlenikle çarparsanız 14 kök 2 bölü 2'den 7 kök 2 diyeceksiniz arkadaşlar x'e. Yani ne yaptık burada da? Biraz önceki eşliği kullandık. Soru 7'deki eşliği kullandık. Bir tane de benzerlik yaptık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada ABC eşkenar üçgen arkadaşlar burada açıları soracak size. O yüzden herhangi bir yeri sormadım. Biz bütün açıları bulalım. Şimdi bakın ABC eşkenar üçgenmiş arkadaşlar. Şuraya M diyelim. Buraya da ne diyelim? M diyelim. Eşkenar üçgenin bir kenarı buraya N dedik. Eşkenar üçgenin bakın bir kenarı ne oldu? M artı N oldu. Burası da o zaman N olmak zorunda. Burası da ne olacak arkadaşlar? M artı N olacak. Açıları da yazalım. Arkadaşlar burası ne? 60. Şu açıda eşkenar üçgen olduğu için arkadaşlar şu tepe açısı kaç arkadaşlar? Şu kırmızı hepsi. O da ne olmak zorunda? 60 olmak zorunda. Bakın yine burada ne var arkadaşlar? Kenar açı, kenar eşliği var. Niye? M 60, M artı N? M 60. Burası ne arkadaşlar? M artı N. Şimdi <clears throat> bakın burada M'nin karşısı kaç arkadaşlar? 22. O zaman şu küçük, şu aradaki küçük açı orada ne olacak arkadaşlar? 22 olacak. Ondan sonra 60'tan 22'yi çıkartın. Geriye kaç kalacak? 38 mi? Şu aradaki açı ne? 38. Sonra 60, 22 daha kaç arkadaşlar? Şurası ne olacak? 82 olacak. Burası yine buraya 22 dedik. Burası 60. Şu içerideki açı kaç olacak arkadaşlar? 82 olacak. Artık bütün açıları bulabilirsiniz. Bakın 82 içeriye geçersiniz. İçeriye geçersek hatta şu açıyı da bulabiliriz. Bakın bu açı kaç derece olacak arkadaşlar? Bunun ikisinin toplamı da 82 verecek. Şu küçük açı ne? 60. Buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? 60 diyeceğiz. Ondan sonra 60 82 daha ne yapacak? 142 mi? Evet, 142 yapacak. Buraya ne kalacak arkadaşlar? 38 kalacak. Bakın bütün açıları bulduk. Size bu açılardan herhangi birini soracak.
Arkadaşlar 10. soruyla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar A, B, C, D kare şunları yazalım kesinlikle. Şu eşlikleri gösterelim. Boş açıları yazın 15. Burası ne gelecek arkadaşlar? 15 gelecek. Başka da boş açı yok. Şimdi arkadaşlar şu içeriden gitmeyi düşünebilirsiniz. Muhtemelen oradan çıkmayacak. Zaten eşlik sorusu olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Birçok şey denersiniz olmaz. Daha sonra eşliği mutlaka düşünün. Şimdi arkadaşlar burada ek çizim yapmamız gereken sorulardan biri yine bu. Şimdi şöyle bir ek çizim yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın şu eşlikleri görünce yani kes kopyala yapıştır yapacaksınız. Bakın 15 15 burası ne arkadaşlar? Burası 150. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar bakın. Şu 15 15 150 üçgenini bu dışarıya doğru da çizebilirsiniz. Bazen dışarıya doğru çizeceksiniz. Bazen içeriden gideceksiniz. Artık yani bu zor geometri kitapları çözünce muhtemelen bu sorular oturacak sizde de. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın şu içeriye doğru çizince çıkacak. Şimdi şöyle çektim, şöyle çektim arkadaşlar. Şimdi şu üçgen bakın bunun kenarlarına şöyle yuvarlak yuvarlak yaptım. Bu 150 üçgeni buraya taşıdım arkadaşlar. Şöyle yaptım. Yani burası kaç derece? Şurası 150 derece arkadaşlar. Şimdi o üçgenin aynısını buraya çizdim. 15 15 yaptım. Bakın 15 15 yuvarlak yuvarlak 15 15 yuvarlak yuvarlak yaptık. Şimdi kenarları böyle yaptık. Bakın burası 75'ti. Şu içeriye ne kalacak arkadaşlar? 15'ini alırsak 60 kalacak. Şimdi bakın şu parçayı birleştirirseniz bakın. Burası 60 olduğu için şu üçgen eşkenar üçgen gelecek arkadaşlar. Şu oluşturduğum üçgen bakın. Çünkü niye? Burası ikizkenar. ETP açısı da 60. Geriye 120 kalacak. Buralarda ne olacak arkadaşlar? Burası 60. Şu küçük yer ne olacak? 60. Bakın eşkenar üçgen geldi. Burası da ne olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorunda. O zaman buranın hepsi x'ti. Şu küçük parça arkadaşlar x eksi ne diyeceksiniz? 15 diyeceksiniz. Bu da ikizkenar üçgen olduğu için oradaki küçük parça da x eksi 15 olacak. Artık şu üçgene odaklanabiliriz bakın. A, E, B. A, E, B üçgenin açılarını yazıyor arkadaşlar. Bakın bu köşe ne? X. Bu köşe X. Tepedeki açı ne oldu? Dikkat edin. 60 artı x eksi 15 diyeceksiniz. Şu köşedeki açı kaç arkadaşlar? 75 artı 75 diyeceksiniz. Eşittir kaç? 180 diyeceksiniz. Buradan x, x, 2x. Şuradan ne gelecek? 70, 60 gelecek. 60 da buradan gelecek. 120 karşıya atarsanız ne kalacak arkadaşlar? 60 kalacak. 2'ye bölün x eşittir kaç diyeceksiniz? 30 diyeceksiniz. X ne arkadaşlar? 30. Tekrar en son ne yaptık arkadaşlar? İçeriye doğru onu yapıştırdıktan sonra, içeriye aynı üçgeni yapıştırdıktan sonra şu AEB üçgenin iç açılarını yazdık. Bakın bu köşe x. Şu tepedeki açı 60 artı x eksi 15. Şu köşedeki açı zaten kaç? 75. 75'ten 15 çıkardık. 60. 60 da burada var. 120. Karşıya attığınız 60 kaldı. 2x eşittir 60. X eşittir ne dedik? 30 dedik. Şimdi arkadaşlar yine bu kare. Şu eşitlikleri gösterelim. Eşitlikleri gösterelim. Şu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar yine burada da üçgeni taşıyacağız. Üçgeni yine taşıyacağız dışarıya doğru. Şu eşitliklerin üstüne oturtmaya çalışacaksınız. Bazen içeriden oturtacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bazen de dışarıdan oturtacaksınız. Burada da dışarıya doğru çizeceğiz. Bakın nasıl dışarıya doğru çizeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde dışarıya doğru çizeceğiz. Şu üçgen arkadaşlar EDC üçgenini bunun üzerine yapıştırıyorum.
Şimdi şuraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Bakın alfa ile beta'nın toplamı kaç? Alfa ile beta'nın toplamı kaç? 90. Şimdi bu üçgeni şöyle yapıştırıyoruz. Bakın zaten burası iki çizgi. Buraya 4 diyorum. Buraya da 6 diyorum arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Alfanın karşısında ne var? 6 var. O zaman şu köşede kaç derece olacak arkadaşlar? Burası da alfa olacak. 6'nın karşısında olacak arkadaşlar. Alfa olacak. Bu üçgeni niye böyle yapıştırdık? Bakın 4 4 geldi ve burayı kaç derece yaptım arkadaşlar? 90 derece yaptım. Buraya nasıl alfa dedim? Ben bu üçgeni yukarıya yapıştırmıştım. Burada 6'nın karşısı alfa ise burada da 6'nın karşısı ne olacak? Alfa olacak. Alfa ile beta'nın toplamı da neydi arkadaşlar? 90'dı. Dolayısıyla şu açı kaç derece? 90. Şimdi bakın dikkat. Şurayı birleştirdiğinizde arkadaşlar 90 90. Burası 90. 4 4 ise şu elde ettiğim K diyelim şuraya. KE parçası ne olacak arkadaşlar? 4 kök 2 olacak. Şimdi 4 4 olduğu için o zaman bu ikizkenar dik üçgen buraya 45, buraya da ne diyeceksiniz arkadaşlar? 45 diyeceksiniz. Şimdi şu üçgene odaklanalım. Şu üçgene odaklanalım arkadaşlar. Bakın bu da Pisagor'u sağlıyor. 2'nin karesi 4. 4 kök 2'nin karesi 32. O zaman buraya 90 derece diyebilirsiniz arkadaşlar. Pisagor'u sağladığı için. Bakın 2'nin karesi 4. 4 kök 2'nin karesi 32. 32 4 de 36. Bana zaten x'i soruyordu. X neye eşit arkadaşlar? X 90 artı 45 yani ne diyeceksiniz? 135 diyeceksiniz. 12. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine ek çizim yapacağımız bir soru. Şimdi ikizkenar üçgeni vermiş. Bakın bu köşe 40 ise şu köşede 40. Onu en son kullanacağız. 40 40 80. Tepeye ne kaldı? 100 kaldı. O zaman burası 20 ise şu parça ne olacak arkadaşlar? 80 olacak. Arkadaşlar yine şu 20 20 iki çizgi üçgeni, ikizkenar üçgeni taşıyacağız arkadaşlar. Ya dışarıya doğru taşıyacaksınız ya da içeriye doğru taşıyacaksınız. Zaten arkadaşlar düşündüğünüz zaman zaten bu üçgeni şuraya dışarıya doğru tutturabilirsiniz. Ya da şu şekilde içeriye doğru oturtabilirsiniz. Yani sorularda bunun ikisini deneyeceksiniz. Yani biz de deniyoruz bunu. Böyle pat diye göremiyoruz. Şimdi bakın ne yaptım? Şu 20 20 üçgeni buraya taşıdım arkadaşlar. Burası 20 dedim. Şu köşene 20 dedim. Bakın burası 80. Zaten oradan uyanacaksınız. Bakın içeriye 60 kaldı. 60 kalınca hemen eşkenar üçgen geleceğini düşüneceksiniz. Şimdi bakın bu 20 20. Burası ikizkenar üçgen arkadaşlar. Şuraya yuvarlak dedik. Bakın buraya da yuvarlak dedim. Buraları taşıdım. Bunun ikisi ne olacak? Eşit olacak yine. Şu parçayı birleştirsek bakın ikizkenar üçgen geldi. Tepe açısı 60 ise geriye ne kaldı? 120. Şu köşeye 60 diyeceğiz. Bu köşeye de 60 diyeceğiz. Ve bakın ne güzel burada 60 60 60 eşkenar üçgen geldi. Şurası da ne olacak arkadaşlar? Eşit. Şimdi 120 20 40 buraya ne kalacak arkadaşlar? 140. Şu içerisi ne olacak arkadaşlar? 140. Şimdi bakın 140 60 daha 200. O zaman şuraya ne kalacak? Hepsi 360 yapacak. Şu açı kaç derece? 160. İki çizgi eşitlik var bakın. İkizkenar üçgen var. Burası 160 ise geriye ne kaldı arkadaşlar? 20 kaldı. Buraya ne diyeceğiz? 10 diyeceğiz. Buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? 10 diyeceğiz. İkizkenar üçgen bakın büyük üçgen. Burası 40 ise burası da 40 olacak. X eşittir kaç diyeceğiz arkadaşlar? 10.
Yine bir taşıma sorusu arkadaşlar. Şimdi bakın eşitliği vermiş. Hemen burası 72 ise şuraya 108 dersek geriye ne kalacak arkadaşlar? Burası ne olacak? 36 olacak. 36 36 ne? 72. Zaten dış açıyı verecek. Şu eşitliği de gösterelim arkadaşlar. Şu eşitliği de gösterelim. Yani şurası bakın ikizkenar üçgen geldi. Şu iki eşit parça eşit. Şimdi arkadaşlar bakın burada şu ikizkenar üçgeni yani 36 36 108 ikizkenar üçgenini yine buraya taşıyacağız. Bakın şu iki çizginin üstüne taşıyacaksınız. Zaten yine iki ihtimal var. Ya içeriye doğru şöyle taşıyacağız. Ya içeriye doğru taşıyacağız. Ya da dışarıya doğru. Bu sefer bakın dışarıya doğru taşıyarak çözeceğiz arkadaşlar. Şu 36 36 108 ikizkenar üçgeni dışarıya doğru taşıdım arkadaşlar. Nasıl taşıdım? Bakın şurası şöyle yaptım. Şurası 108 neyse onu yazmayalım. Birazdan yazarız. 36. Şurası da kaç arkadaşlar? 36 dedim. Bakın burada da ne güzel ne geldi arkadaşlar? İkizkenar üçgen geldi. Şu parçayı da birleştirirseniz belki işimize yarar. 36 dış açı. Şurası ne olacak? 18 olacak. Burası ne olacak arkadaşlar? 18 olacak. Nereden yazdık bunu? İçeriye 144 kaldı. İç açılar toplamı 180. 144'ü 380'e tamamlasak 36, 18, 18 paylaştık arkadaşlar. İki tane için toplam burayı verecek. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu çizgiyi birleştiriyorum arkadaşlar. Şu çizgiyi birleştiriyorum. Buraya K noktası diyelim. AK'yı birleştirdik. AK'yı birleştirdik. Şimdi AK'yı niye birleştirdik arkadaşlar? Burası bakın iki çizgi. Pardon yuvarlak. Burası da yuvarlak. Bu ikizkenar üçgen arkadaşlar. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgen. Burası ne toplam? 108. O zaman şu tepeye kaç kalacak arkadaşlar? Bakın burası 108. A, C, K üçgenine odaklanalım. Arkadaşlar bu üçgen ikizkenar üçgen. Burası 108. Geriye ne kaldı? 72. O zaman şu parça 36 olur. Şu küçük parçada ne olur arkadaşlar? 36 olur. Şimdi içeriye ne kaldı? Bakın burası x eksi kaç kaldı arkadaşlar? Burası x eksi 36 kaldı içeriye. Şimdi <clears throat> burası kaç dereceydi arkadaşlar? Burası hepsi şu oluşturdum. Bakın burası 108'i. Şurası kaç derece arkadaşlar? 108 olacak. O zaman şu içeriye kaç kalacak arkadaşlar? 72. İçeriye ne kaldı? 72 kaldı. Şimdi bakın burası x. Dikkat. Burası x. Burası ne? 72. A, C, D üçgenine odaklanıyorsunuz arkadaşlar. A, C, D üçgenine odaklanıyorsunuz. 72. Burası x. Tepe açısı x. O zaman buraya ne kalacak arkadaşlar? Şu köşeye, şu küçük yere 108 eksi ne kalacak arkadaşlar? X kalacak. Tek bilinmeyen yazmaya çalışıyorum. Yani bilinmeyenleri çoğaltmayalım. Burası 72, 108 daha 180 yaptı. X'i de götürmek için eksi x dedim. Şimdi arkadaşlar şuraya da ne diyelim? Şuraya da bir sembolle gösterelim. Buraya da ne yapalım? S yapalım. Şimdi arkadaşlar şu açı, şu üçgene dikkat edin. Bakın burası 36 18 54 yapıyor. Burası da 36 18 54 yapıyor. Şu AK AB'ye eşit arkadaşlar. Bakın buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? İki çizgi diyeceğiz. Şimdi soru bitmek üzere arkadaşlar. Soru bitmek üzere. Bakın şu üçgene odaklanalım. İki çizgi S yuvarlak. Tekrar iki çizgi hangi üçgenden bahsediyoruz arkadaşlar? A, K, D üçgeninden bahsediyoruz arkadaşlar. A, K, D üçgenine odaklanalım. İki çizgi Yuvarlak S. Şimdi şu üçgene odaklanalım arkadaşlar. Hangi üçgene odaklanalım? Şimdi üstünü çiziyorum bakın. A, C, D üçgenine odaklanalım. A, C, D üçgenin kenarlarına odaklanalım. Yuvarlak S, C, D'de ne arkadaşlar? İki çizgi. Bu iki üçgende diyeceğiz arkadaşlar? Kenar, kenar, kenar eşliği var diyeceğiz. Ondan sonra bakın şu üçgende ilk yuvarlak için aldığım üçgende yuvarlağın karşısı kaç arkadaşlar? X eksi 36. Şunu da yazayım. Yuvarlağın karşısı açı olarak x eksi 36 üçgenlerin eş olduğunu gösterdikten sonra artık açıların eşit olduğunu söyleyebiliriz. İkinci üçgende şu üstünü çizdiğim üçgene bakın arkadaşlar. Yuvarlağın karşısı ne arkadaşlar? 108 eksi x. Bunları bir tarafa toparlarsak 2x eşittir kaç yapacak? 2x eşittir 144 mi yapacak arkadaşlar? Her tarafı neye böleceksiniz? 2'ye böleceksiniz. X'i ne bulacaksınız arkadaşlar? 72. Arkadaşlar devam ediyoruz. Son iki soru. Bunlar nispeten daha kolay sorular arkadaşlar. A, B, C, D kare bize nereyi soruyor? Şu C, K'yı soruyor arkadaşlar. C, K'yı soruyor. Şimdi arkadaşlar alfa beta 90 yapacağız yine bakın burada. Alfa 90. Buraya beta dedik. Alfa ile beta'nın toplamı 90. Şimdi yine arkadaşlar şurasına 90 yaptık. Sözelci geometrisi orası 90. Şimdi beta şunu uzatıyorsunuz arkadaşlar bakın. Buraya 90 uzattım. Beta 90 burası ne oldu arkadaşlar? Alfa oldu. Buraya da yine ne diyeceğiz? Beta diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu oluşturduğum üçgenle buradaki üçgen eş. Niye eş? Bu kare ise karenin kenarları malum eşit. Burası da eşit olacak. Bakın açılar aynıyken herhangi bir açının karşısı aynıysa neydi? Eşti. 90'ın karşısı iki çizgi. 90'ın karşısı karenin bir kenarı iki çizgi. Burada beta'nın karşısı kaç arkadaşlar? 1. Burada beta'nın karşısı 1 olacak. Burada alfanın karşısı kaç? 3. Burada da alfanın karşısı kaç olacak? 3 olacak. Artık şu üçgende buraya h diyelim. KHC üçgeninde Pisagor yaparsanız CK'yı bulacaksınız. Ne diyeceksiniz? CK'nın karesi diyeceksiniz. Hatta yapmaya da gerek yok. 3, 4, 5 üçgeni geldi. 4'ün karesi artı 3'ün karesi diyeceksiniz. 16, 9'da ne diyeceğiz? 25 diyeceğiz. Ve CK'yı ne bulacağız arkadaşlar? CK'yı ne bulacağız? 5 bulacağız. Bu da yine arkadaşlar nispeten kolay soru. Buraya yine 90'ı yazdınız. 90 burasını yazalım arkadaşlar. Boş açıları yazın. 65. Değil mi? 90'dan 25 çıkartın. 65. Buraya da ne kalacak arkadaşlar? 65 kalacak. Burası ne olacak arkadaşlar? Yine 25 olacak. Çünkü hepsi 90 dereceymiş bakın. Şimdi arkadaşlar bakın 65'in karşısı iki çizgi. Şuranın hepsi arkadaşlar. Şuranın hepsi. Burada ne olacak arkadaşlar? 65 olacak. Burada da 65'in karşısı karenin bir kenarı arkadaşlar iki çizgi. Tekrar bakın. Bu kare ise arkadaşlar malum kenarları ne? Eşit. Şu iki üçgenin açıları aynı. Açıları aynı aynı ben şüpheleniyorsunuz. Eş olabilir mi diyorsunuz. Herhangi bir açının karşısı aynı ise arkadaşlar eş diyeceksiniz. Bakın 65'in karşısı karenin bir kenarı. Burada 65'in karşısı kenarın bir kenarı. Burada 25'in karşısına çizgi dersek arkadaşlar burada 25'in karşısına olacak? Çizgi olacak. Burada 90'ın karşısına yuvarlak dersek burada da 90'ın karşısına olacak? Yuvarlak olacak. Güzel bir üçgen geldi. Bakın tepe açısı 90. İkizkenar geldi. Bu köşeye ne yazacağız arkadaşlar? 45 yazacağız. Şu açıda ne olacak? 45. Buranın hepsi 65'ti. 65'ten 45 çıkartırsanız x'i ne bulacaksınız? 20 bulacaksınız. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.